Annem sevmelerin kadınıydı. Daldaki kirazları, yazmasındaki oyaları, fistanındaki çiçekleri, asmadaki üzümleri, evin kedisini, sokağın delisini, babamın gömleğini, beni, bizi, mahalleyi, bildiğim her şeyi severdi. Bana da sevmeyi öğretti. Öyle az buz değil, çok sev derdi. Annem gibiyim artık. Az sevme bilmiyorum ben. Çok sevdiğimdendir bu kadar incinmem. Ah anneciğim, senin sütün ak, yüreğin pak. Ama inan şimdilerde senin bildiğin gibi değil hayat.
Bağır çağır yaralarım, bir yanım masum çocukluğum,
Didem Madak, senin bildiğin gibi değil hayat.
bir yanım çıkmaz sokak anne.